Bu ne oğlum ya? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kayıtta mı şu an?
Yes.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ver bakalım. Bu ha?
Bir anda düşüverdim.
Ha çeviriyorsun öbür tarafı göreyim. Eyvah amına koyayım. Şu. O zaman kirve başlayalım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalım senin sürekli kullandığın bir hap değil mi?
Ya sürekli kadın Deroda'yı verdi amına koyayım. Deroda'yı da alerjinin paralı amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi?
Ana gözüküyor.
Baba gel bugün Adana kebap ye. Adana kebap ye ben size bak.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Şey infaz etti sivilce var ya şunu.
Kafayı yedim.
Violet skies and countryside, it all comes flooding back.
Tut dedim amına koyayım.
Hasretim ben sana.
Still don't know what happened. I know we're over and I should move forward. I'm just a little nice.
Evet arkadaşlar, ilk cezamızı yemiş bulunmaktayız.
122 ile girdik ama yedik.
121 ile gitsek bir şey olmuyormuş, ceza yemiyormuşuz. Bir anda düşüverdim.
Alo.
Ne yapayım baba?
Çalışıyorum. Lan oğlum radara ne düş, beni sinir etme. Ben para kimsenin borcunu ödemem ha.
Baba az önce diyorum tatsız bir olay yaşandı.
Efendim? Ne oldu? Hayırdır?
122 ile girdim. Ama sınır 121.
Oğlum niye? Ben ne dedim ben sana?
Bak. Hadi Baba.
Bilmiyor musun sen? Bilmiyor musun sen? Hadi, hadi tamam oğlum.
Bir anda göçe girdi.
Reisin yüzünde batan gülüş.
Sanki böyle yeni ceza yemiş üstüne bir de kadın nazar ilk gibisin.
Esnaf mı? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10.000 abone özel Emre ile Antep'i gezmeye geldik.
Birazdan yarrağı yiyeceğiz amına.
Önce ceza yedik, şimdi lahmacun yemeye gidiyoruz.
Ha. 1100 lira ceza yemiş üstüne bir de azar yemiş bir parasında.
10 metre mi?
Siz mi çekseniz ya?
Şimdi ben 20 metre tükürsem
Bir daha söylesene Allah için lütfen.
Aa burada da varmış.
zaten.
Ya kardeşim.
Gülüm.
Gülüm.
GoPro aldım.
<laughs>
İçinden kulak çalın yana diyecek mi? <laughs> Şu an çekeyim.
Acıktım. Bir de ben bu bardaktan içmem.
Arkadaşlar bugün bizi Arif Antep'e gezdirmeye getirdi. Nasıl ama Antep? <laughs> Bak hele.
Bileğine geçirsene, bilekli bileğine geçir.
Nerede o Antep'te deniz yok diyenler? Dayı şunu mu geçtin ay biletli mi?
Aynen.
Eyvah be birader. Gülüm. <laughs> Bir tane telefon aldın.
Ece'nden ulan.
İçinden kulak çalın aşağı atması çıkmıyor, haberiniz olsun ha. Ana limonlu freşe var mı freşe?
200 metre ileride bu.
Arkadaşlar 200 metre sonra Emre ile lahmacun. Atacağım YouTube'a.
Atmayacağım yarram, boşuna mı çekiyoruz lan?
Saçmalama oğlum. Lan. <laughs> Bir daha yap.
YouTube'a mı gideceğiz buradan?
Her boku yedik, o kaldı zaten.
Amına koyayım, tüm kuşları siktim, bir leylek kaldı.
O değil, arabamız var. Paramız da az buçuk var. Gene rezillik, gene rezillik var ya.
Öyle. Emre sen.
Ay boy. Gülüm, Antep'e geldin. Bir daha geldiğimizde Adana'ya gidelim.
Bir dahaki buraya geldim bize madalya gidelim.
Hiç doymadım ama.
Harbi mi? Niye?
Ha ben lahmacun yiyemez oldum harbiden ya.
Oğlum deseydin yemezdik amına. Ya da yerdik başka yer ondan yapardık işte. Dayı bağırma bir şey kalır mı? <laughs> Oğlum şey gibi oldu tabii var ya, düğün videosu. Yani yemek yiyip böyle elle bırakıyor, bak kameraya bakıyor.
Aynen abi.
Level C bak baba kıyıya açıldım konuşma yarra ben de asıl son bir kez daha dumana asıldım. Bak şimdi. Müzeye gidelim mi?
2 milyonmuş lan.
Efendim?
Müzeye gidelim mi?
Sen bilirsin.
Ondan sonra kalkarız, yavaştan gideriz.
Ben hiç hayatımda müziğe para vermedim ama.
Bende İstanbul müze kartı var, o herhalde geçiyor diye biliyorum.
Paralıysa gel.
Tamam dayı sen gel bize anlat sonra.
Tamam. <laughs> Mesela ulan mesela ulan mesela.
Reisin yüzünde batan gülüş.
Şimdi başka renkte bakıyor gözlerin.
Tok sen bunu götüne. <laughs> Gene bunlar gediği, gene solu bekleyin. Kafayı yiyeceğim ben ya.
Çakmağımı çaktım, sigaramı yaktım, iki bira aldım, keyfime baktım, baktıkça kandım, kandıkça yandım, dertleri saldım, kızlara aldım, arabaya attım, son gaza bastım, bara yaklaştık, en sonunda vardık, içeriye daldık, iki bira daha aldık, maziye daldık, bir anda seni andık, gözlerinin içine.